Neye yönelecek? Wombo combo dedik. Diana Yasuo. Diana atıyor.
Diana ultisine Yasuo atıyor herhalde değil mi ultiyi?
Atıyor işte. Çok kullanıldı aslında bu Diana'nın ilk değişikliğinden sonra.
Orta koridorda Arya'ya Syndra bıraktılar.
Yasuo o koridorda çok rahat ediyor bu arada. Çünkü ultisini, E'sini, ya Q ve W yeteneği hariç hepsini güzel bir duvar atarsa kazanıyor.
Bu arada Canyon Steel'ın üzerine doğru gitti. Utopon'dan bir roket atlayışı. Şimdi sıçra geldi.
Aa, Kazu.
Canyon yakalandı orada ama Canyon kötü pozisyondan çıkardı kendini. Showmaker da geliyor. Işından da kullanıldı buraya. Balyoz gibiden güzel hasar. Kazu'nun kalkanı bitti. Showmaker bir anda 5 kişi arasında buluyor kendini.
Oo, Canyon sıçrasını kullanabilir.
Canyon sıçramak zorunda. Çarpı kullanı biraz can kazandı. Artık ne zaman kullanacak bu sıçrayı? Yani Canyon
Bu şey ya Yufoni, rakibi küçümsemek.
Barrel'dan bir deneme. Utopon hemen roket atlayışıyla uzaklaşıyor ve alt koridordaki takastan tam üstün çıktı diyecektim ki DFM son bir yetenek Ghost'tan gelen durumu eşitledi. Ve ilk ejder DFM'de.
Orada Yampiri var. Yampiri'ye işaretlemeler geliyor. Arya o tarafa doğru ilerliyor. Muhtemelen Diana'yı bekliyorlar ama Kazu.
Yalnız Kazu çok fazla saraldı, o balyoz gibi kurtarmayacak onu. Yani Canyon kendini gösterdi ama hiç gerek bile yoktu ona.
Evet.
Mana sorunu yaşamaya devam ediyor her ne kadar Tanrıçanın gözyaşı olsa da. Ve DFM ejderin ardından vadi alametini de aldı.
Üzerine gidiyorlar Barrel'in.
Şimdi orada yakalanan bir Beryl var. Ulti geldi evden, sıçra kullandı Beryl. Diğer tarafta Canyon da sıçrayarak oradan uzaklaş. Şimdi Kazu arada kalıyor. Kazu'nun üstünde 3 kişi var. Kazu'dan sıçra, güzel bir combo.
Çok güzel combo.
Diana ve Yasuo'dan Showmaker sıçrayla takip ediyor fakat takım arkadaşları yetişti oraya evinin.
<laughs>
Ve Showmaker düştü. Şimdi Ghost'tan gelen bir ulti var. Utopon'un canı bayağı azalmış şurada. Utopon da roket atlayışıyla uzaklaşıyor. Kaan Hiddet barını yeni doldurmaya başladı Mega için. Burada herhangi bir oyun görmeyeceğiz Damwon tarafından. Bu ejderi bırakacaklar. Ve dakika 13'te ikinci ejder de DetonatioN FocusMe tarafından alınıyor.
Burada Kan yakalanabilir. Görüşü kaybetti Evi.
O görüşü verecek ama zaman var. Sıçrayı kullandı. Görüş hala gelmedi. Şimdi ulti kullanılıyor Kazu'dan. Kaan zaten sıçramıştı. Buradan çıkış yok ona. Evi de 3. skorunu almış oldu.
Tam tersi tarafta, alt tarafta sizin kuleye bile yaklaşmamanız gerekiyor. İlk kuleyi verdiler. Yalnız bu hamle yüzünden bu ekstra altın üstünlük almaya çalıştılar. Alamet kullanıldı. Bu ejderi bırakacaklar. Yani bu ejder Evi'ye yazar bu arada. Onu söyleyeyim.
Evi neden hala aynı yerde bekliyor? Şimdi ışından kullandı.
Bilmiyorum.
Uzun süredir buradaydı çünkü Evi. Mini haritadan baktığım kadarıyla ilk düşen isim burada.
Yalnız
Set olacak gibi görünüyor. Arka tarafta yalnız Ghost'u düşürdüler. Ve Utopon hala Funcan'da vurmaya devam ediyor. Showmaker'dan uzaklaşmaya çalışıyor.
güzel yana adım. Bu arada
Hortumunu gönderdi ama 3'e 2 değişim 4'e 2'ye dönüşecek gibi. Showmaker sersemletildi orada. Showmaker yalnız güzel oyun. Yine de yeterli olmayacak.
Tabii bu ufak hareketleri, bu hamleleri iyi yapmak Damwon'u iyi yapıyor ama
Bu arada Kazu yakalandı. Ama hala balyoz gibi kullanmadı. Üzerine gitmeye devam ediyor. Şimdi Kaan'dan bir ulti. Sersemletmeyi kaçırdı Steel'ı ama istedikleri skoru aldılar.
çok büyük risk.
Hala bırakmadılar. Hala bırakmadılar. 5000 canda.
Burada savaş çıkacak.
Beryl iyi bir pozisyonda burada Baron'u bırakıp savaşa dönmek isteyecekler.
<laughs>
Canyon'dan harika bir ulti yok oldu bu noktada DFM.
Hatta savaşları kazanabiliyor DFM dedik. Doğru yaptı. Kendilerinin başlattığı savaşları ama Kazu yakalandı. Sonrasında Baron etrafında bir yemlediler. Canyon sıçra ile birlikte orada skoru aldırdı. Skorları aldırdı. Seal'da düşüyor.
Steel'da düştü.
Bir anda oyun koptu. Yani bir dakika içinde oyun
Ve Canyon da tek başına.
şu an güçsüz gibiler ya.
Ejder'e başladı fakat burada bir savaş var. Arka tarafta Ejder'i bırakacak mı? Hala Ejder'e devam ediyor orada Canyon. Şimdi bıraktı. Savaşa geri döndü. Kazu 3 kişiyi sersemletiyor. Burada destekler değişildi.
Yine.
Diana yine girdi içeriye. Canyon burada Udyr skorunu alıyor. Ayakta kalan sadece 2 isim var DFM'de.
Ya inhibitörü devam edebilirler gibiydi aslında ama ben şeyi görmedim bu arada. Arya'yı görmedim. Arya da düştü sanıyorum. Sadece Yutapon yaşıyor sanıyorum. Ama Arya da kurtulmuş orada savaşta. Of, 3 eşya, Yasuo. Dakika 27 çok büyük dert. Hemen başladılar. Çok hızlı alırlar. Özellikle tabii Diana'nın pasifinden dolayı yetenek tutturdukça kazandığı saldırı hızı, o saldırı hızının pasifinden ekstra hasara dönüşmesi falan şu an görüyoruz zaten. Üçlü.
Yasuo geldi. O da kılıç sallıyor. Her vuruş kritik.
Yok ettiler.
Baron alındı. Yalnız Kaan sıçra kullanmak zorunda kalabilir burada. Mega oldu. Hız keseni de kullanıyor. Şimdi iki kişiyi sersemletti ultiyle beraber duvara da vurdu. Ghost geldi buraya. Daha hala eksik bu savaşta Damwon ama şimdi 5 olmayı başardı.
Beryl.
Işından da geliyor alt koridordan Beryl. Orada Utopon'u yakalıyor. Canyon gelecek şimdi buraya.
Çok güzel ulti.
Canyon da geldi ama o gelmeden zaten Yasuo ultisi aktifleştiriliyor ve iki skor birden Showmaker'da.
Sadece 2 skor değil, oyunu da bitirebilirler bu 5 ve 5'te. Hala çünkü Canyon'un ultisi duruyor.
Yalnız Arya'ya yakalandı Canyon.
Tabi ormancınız orta koridorunuzda aynı seviye olunca böyle durumlar olabiliyor. Bir de ormancı Diana olunca sonuç böyle oluyor.
Ve 28 dakikada Damwon Nexus kulelerine dayanmış durumda. Beryl'dan bir hamle. Yine Yasuo ultisi aktifleştirildi. İki skor bu sefer, biri Canyon, diğeri Ghost'ta. Ve
Ya böyle bir kompozisyonda da Yasuo oynamak çok kolay açıkçası. Çok da eğlenceli, onu söyleyeyim.